Boğa burçlarının sevdiklerine bırak zarar vermeyi, en ufak ters bir laf söyleseniz hadi. Vallahi küsküyü kafanıza yersiniz. Benden söylemesi. Bakmayın öyle sessiz sakin durduklarına. Kaçmaya kalkıp kutuplara dahi gitseniz dünyayı sallar böyle, dünyayı sallar, sizi uzay boşluğuna atıverir. Ayrıca hani minnet eylemem diye bir şarkı var. Minnet eylemem. İşte o boğa burçlarının şarkısıdır. Her şeyi tek başlarına halletmek isterler. Kimseden yardım dilenmezler. Güçlüdürler ve bir gün düşseler dahi, bir gün düşseler dahi kendileri ayağa kalkarlar. Bir de herkes takmış yemek yemelerine. Arkadaşım, boğa burçları senin gibi sadece karnını doyurmak için yemek yemez. Bir ressamın tuvale vurduğu fırça darbeleri gibi sanatsal, zevk verici, hoşuna giden bir aktivitedir yemek yemek onun için. Boğa burcu severse, bak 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 bak, Boğa burcu bir gün gerçekten severse kalbinin ortasına yerleştirir seni. Maddi ve manevi yanında olur. Tek kırmızı çizgisi vardır, o da ilgi. İlgisiz bırakırsanız ben soktum ben çıkartırım der, kalbinden söker atar.